Yazdıkları tabii az eser var yani bize günümüze kadar gelen ama oralardan anlıyoruz ki biz zaten şu anda yapmak istediğimiz o zamanlar antik Yunan çağında yapılmış. Ama araya koskoca bir karanlık dönem girmiş. Yani bir kere bin yıl Avrupa'nın karanlık dönemi var. İşte insanlar vebayla onunla bununla o kadar çok uğraşırken sonra sanayileşme o bu giriyor. Sonra insanı Descartes'in da maalesef sayesinde e, makinayla bir tutmaya başlıyorlar. Ve zihinle bedenin, e, ruhun ayrı ayrı olduğuna, duygunun yani düşünceyle duygunun ayrı ayrı olduğuna inanmaya başlıyorlar. Ve bu bütün bütünlüğü kaybediyor insanlık. Biz şimdi tekrardan gene fabrika ayarlarımız diyelim, ona doğru dönmeye yolculuk ediyoruz diye düşünüyorum.
Profilimizdeki link üzerinden veya iomvakfi nokta org nokta tr adresinden online programlarımıza başvuru yapabilirsiniz. Videonun tamamı YouTube'da İOM Vakfı.